Çin'in enerji rezervuarı olarak kabul edilen Doğu Türkistan'daki Jungar Havzası'nda yeni keşfedilen doğal gaz ve petrol sahalarında yakın zamanda resmen kazım başladı. China News Network'ün yirmi bir Mayıs raporuna göre Hutubi ilçesinde bulunan ve dört Şubat iki bin yirmi bir'de sondajına başlayan yeni petrol sahasından otuz üç milyon metreküpten fazla doğalgaz ve dört bin tondan fazla ısıtılmış petrol çıkarıldı. Şu anda bu doğalgaz rezervlerinin kapsama alanı yüz elli kilometre karedir ve kaç yıl çıkarılacağı bilinmemektedir. Jungar Havzası'ndaki bu tür doğalgaz ve petrol rezervlerinin yakın zamanda araştırıldığı ve Çin ekonomisinin gelecekteki gelişimi için önemli güvenceler olarak kabul edildiği bildirildi. Bununla birlikte bazı analistler Çin hükümetinin milyonlarca Uygur'u toplama kamplarına hapsetmesi ve Uygurlara soykırım uygulamasının Doğu Türkistan'ın Çin için bir enerji rezervuarı olmasından kaynaklandığını ileri sürüyor. Voice of America'nın haberine göre A B D Temsilciler Meclisi üyelerinin Biden'ı Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımına karşı harekete geçmeye çağırdığı bildirildi. Habere göre A B D Temsilciler Meclisi Yürütme Komitesi Çin İşleri Dairesi üyeleri Uygur kadınlara yönelik zorunlu kürtaj uygulamalarını önlemek için on dokuz Mayıs'ta A B D Temsilciler Meclisi'ne bir yasa tasarısı sunduğu belirtiliyor. Tasarı Çin Komünist rejiminin Doğu Türkistan'daki aile planlaması çerçevesinde zorunlu doğum kontrolü, zorla kürtaj ve kısırlaştırma, Uygurların ve diğer Müslümanların toplama kamplarında hapsedilmesi fiillerinde aktif rol alan Çinli yetkililer için hesap verebilirlik çağrısında bulunurken failleri adalete teslim etmeyi öneriyor. Yasanın Amerikan Başkanı'nın Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımını etkili bir şekilde ele almak ve önlemek için atılacak adımlar da dahil olmak üzere parlamentoya stratejik bir plan sunmasını gerektirdiği aktarıldı. Bilgilere göre tasarı şu anda Meclis Dışişleri ve Yargı Komisyonu tarafından değerlendiriliyor. Çinli yetkililer TikTok'ta dahil olmak üzere yüz beş uygulamanın kişisel bilgileri yasa dışı olarak topladığını ve kullandığını söylüyor. Çin Ulusal İnternet Bilgi Ofisi yasalara göre bazı video paylaşım uygulamaları ve tarayıcılar dahil olmak üzere yüz beş uygulamanın kişisel bilgileri topladığı ve kullandığını tespit ettiğini duyurdu. Ayrıca üç yüz altmış tarayıcı, Microsoft Bing, LinkedIn ve Zhaopin işe alım uygulamaları da dahil olmak üzere otuz dört tarayıcı uygulaması ve elli bir iş arama ve işe alma uygulaması Çin Siber Uzay İdaresi Ofisi tarafından adlandırıldı ve bildirildi. Bu uygulamalarla ilgili sorunlar arasında kullanıcının izni olmayan kişisel bilgileri toplama ve kullanma gibi ihlaller yer alıyor. Çin vatandaşlarının kişisel bilgileri özellikle giderek daha popüler hale gelen yüz tanıma sisteminin keyfi olarak toplanması ve kötüye kullanılması insanların kişisel mahremiyetinin korunması konusundaki endişelerini giderek daha fazla uyandırdı. Bazı analistler Çin Komünist Partisi'nin otoriter yönetimi altında Çin Komünist Partisi'nin yetkililerinin kişisel bilgilerin ihlaline yönelik en büyük tehdit olduğuna inandılar.
Koronavirüsün Çin laboratuvarlarından sızdığı iddialarıyla ilgili A B D'nin en yetkili isminden çok konuşulacak açıklamalar geldi. Dış basında yer alan ve A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından elde edilen belgelere dayandırılan haberler virüs ve Çin ilişkisini bir kez daha gündeme getirdi. A B D istihbaratının bir raporunda yeni tip koronavirüsün yayılmasından hemen önce Çin'deki Wuhan laboratuvarlarında çalışan üç araştırmacının virüs belirtileriyle hastaneye başvurduğunu iddia ettiği bildirildi. Gazeteye konuşan ve adının açıklanmasını istemeyen bazı yetkililer söz konusu istihbaratın hala desteklenmesi gereken bir güvenilirlik seviyesinde olduğunu dile getirirken bazıları ise raporun konuyla ilgili en güçlü ve sağlam istihbaratlardan biri olduğuna inandıklarını belirtti. Avrupa Birliği liderleri NATO ve A B D Yunanistan'dan Litvanya'ya giden Ryanair'e ait yolcu uçağının Belarus tarafından bomba ihbarı iddiasıyla Minsk'e zorla indirilmesi ve uçaktaki muhalif gazetecinin gözaltına alınmasına tepki gösterdi. Uçak Yunanistan'ın başkenti Atina'dan Litvanya'nın başkenti Vilnius'a gidiyordu. Ryanair Havayolu şirketine ait uçak pazar günü Belarus'un başkenti Minsk'e zorunlu iniş yaptı. Uçakta bulunan muhalif gazeteci Nexta grubunun eski editörü Roman Protasevich uçak yeniden havalanmadan önce gözaltına alındı.